İslam dini tevhit inancıdır. Tevhit Allah'ın birliğidir. Birlik İslam'ın ve İslam ümmetinin şiarıdır. İslam nurunun Türk şecaatiyle birleşerek üzerinde ışıdığı ülkelerden biri de Kırım'dır. Yeşil Ada, Yeşil Hilal. Karadeniz ve Azak Denizi ile çevrili Kırım Yarımadası yirmi altı bin kilometre karelik bir alana yayılır ve iki milyon nüfusa sahiptir. Nüfusun beş yüz binini Kırım Tatarları oluşturmaktadır. Yarımada kadim zamanlardan bu yana Tavurlar, İskitler, Kimerler, Yunanlar, Romalılar, Sarmatlar, Gotlar, Hunlar, Kıpçaklar, Selçuklular ve Osmanlılar gibi birçok farklı milletin meskeni olmuştur. Kırım Yarımadası on ikinci yüzyılda Anadolu Selçuklularının toprağı haline gelir. bin iki yüz otuzda ise Altın Orda devri başlar. Bu dönemlerde Kırım'da yaşayanlar arasında İslamiyet giderek yayılır. bin üç yüz elli yedi yılında Kırım bağımsızlığını ilan ederek Hacı Giray Han'ın kurduğu Kırım Hanlığı'nın merkezi olur. Fatih Sultan Mehmet döneminde ise kendi istekleriyle Osmanlı'ya dahil olurlar. Kırım, üç yüz sene Osmanlı bünyesinde kalır ve önemli bir ticaret merkezi haline gelir. Bu huzurlu dönem bin yedi yüz yetmiş dörtte Küçük Kaynarca Antlaşması'yla sona erer ve Kırım esaret altına girer. Sivastopol, Osmanlı-Rus savaşlarının en şiddetli anlarına tanıklık eder. Akmescit'teki Türk şehitliği, Kırım'daki Müslüman Türklerin en canlı izleri olarak bellekte yer etmektedir. bin dokuz yüz on yedi Rus devrimi sırasında Müslümanlar Kırım nüfusunun üçte birini oluşturmaktadır. Kırım'daki hemen hemen tüm büyük şehirler önemli Müslüman nüfusa sahiptir. bin dokuz yüz yirmi birde Rusların yönlendirmesiyle Kırım Muhtar Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulsa da tam bir bağımsızlık kazanamaz. Bu dönemde Hristiyanlık propagandasına karşı çıkan Kırımlı Müslüman aydınlar Sibirya ve Ural dağlarına sürülür.
Zor şartlar devam ederken İkinci Dünya Savaşı patlak verir ve Kırım Nazi Almanyası tarafından işgal edilir. bin dokuz yüz kırk dörde gelindiğinde Stalin'in Kırım halkını Nazi Almanyası ile işbirliği yapmakla suçlaması üzerine yüz binlerce kişi Sibirya'ya, Orta Asya'ya sürgün edilir. Bu süreçte yüz binden fazla kişinin açlık ve hastalıktan öldüğü tahmin edilmektedir. Kırım Tatarları tarafından terk edilen mülk ve topraklara Sovyet makamları tarafından yerleştirilen Ruslar el koyar ve bu da Kırım'da büyük demografik değişikliklere yol açar. bin dokuz yüz elli dörtte alınan bir kararla Kırım, Ukrayna'nın eyaleti haline getirilir. bin dokuz yüz doksana gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin yıkılmasının ardından Ukrayna bağımsızlığını ilan eder ve Kırım, özerk cumhuriyet olarak varlığını sürdürür. Sovyet baskısından kurtulan Kırım Tatarları Kırım'a geri dönmeye başlar. Stratejik önemi sebebiyle Kırım, iki bin on dörtte Rusya tarafından bir kez daha işgal edilir. Kuzeyi Isıtan Şark Rüzgarları. Kırım Hanları'nın önceki merkezi Eski Kırım'dır. Burası gelişmiş bir şehir durumunda olup Sultan Baybars Camii, Özbek Han Camii, Hacı Mehmet Camii, Hacı Ömer Camii yer almaktadır. Hanlığın batı kıyısındaki Gözleve'de önemli bir liman durumundadır. Mimar Sinan'a atfedilen Tatar Han Camii, Cuma Camii, Nurettin Sultan Camii burada bulunmaktadır. Hanlık Rusya tarafından ele geçirildiğinde başkenti Bahçesaray'da en az on sekiz cami ve birkaç medrese vardı. Günümüzde Ukrayna'da yüz altmış cami var ve şu anda birçok cami de inşa edilme aşamasında. iki bin on altıda Ümmet Müftüsü Said İsmagilov, Ukrayna'da bir milyon Müslüman olduğunu ifade etmiştir.
Ukrayna'da ortalama bir milyonluk bir nüfusa sahip olan Müslüman cemaati de geçmişlerinden aldıkları bu güçle haklarını en iyi şekilde müdafaa ediyorlar. Bu amaçla kurdukları dernek, vakıf ve kurumlar, biz Müslümanlar olarak hala buradayız, güçlüyüz ve varız mesajını başta Rusya olmak üzere tüm dünyaya ulaştırıyor.